Hey, oh.
Goza on fire boy.
Karlar netto sanki mello, mermiler benden patlat eko. Sövmeklerden yaptı lego, kes odayı tam bir keko. Karım sever stiletto, altın kolyem param bingo. Senin mahallen bize meydan, bize asım olamaz bir top. Bizim ikimiz Everest, abarttım sanki Suarez. Benimle oyun olmaz evlat, senden gen dağlarda es. Siyah bir doğan S L S, benim kardeşim hep kafes. Benim kapımda hayatlar memur, seni paylaşır Pinterest. Doldur büyük desteler aksın derler baba alemde varsın. Geleceği merak edenler gitsin mezarlıklara baksın. İki maske iki motor gitsin, bunu birisi yaksın. Ya Allah ya da namlu, ikisinden biri.
Doğan S L S maske keleş M P beş beş üç Samsun otuz dört gel götele. Yusuf Arif Groza kralı ya. Öyle bir şey duydum deme Allah seni taş eder.
Siyah doğan S L S maske keleş M P beş beş üç Samsun otuz dört gel göt şele. Yuşa Arif Groza kral taş eder. Öyle bir şey duydum deme Allah seni taş eder.
En güzel çay doğuş çay, en sevdiğim yemek haşlama. Baktım işler iyi gitmedi, mermi attım başkana. Tüfek Samsun Şimode şavşa topa sarp ve borçkada. Başkasının ekmeğinde gözü olan aç kala. Aksene devam eder kalple beyin mahkeme. Savaştım huzur kuşu bunlar hepsi lafla be. Yoruldum mücadele galibiyet hak hukuk. Allahümme kum yani Allah bana güç vere.
Siyah doğan S L S maske keleş M P beş beş üç Samsun otuz dört gel göt eşele. Yuşa Arif Groza kralı ya maş eder. Öyle bir şey duydum deme Allah seni taş eder.